İhlaslı olmanın tevhid mücadelesi adına da önemli bir yeri vardır. Ve zaten ihlas, Allah için yapılan ibadetlere başka yabancı maddelerin karıştırılmaması. Ama iş öyle kolay değil. İşte o yüzden ihlasa kavga diyoruz. Bir savaştır diyoruz. Merhabalar. Efendim, bu programımızda ihlası konuşacağız. Her gün namazlarımızın akabinde defalarca Rabbimizden istediğimiz, gönlümüze yerleştirmesini talep ettiğimiz bu sırrı inşallah hecelemeye çalışacağız. Efendim, ihlasın sözlük manası katışıksız olma, tertemiz, saf, dupduru, pure olma gibi manalara geliyor. Mesela altın madeni çıkarıldığında onu bir ateş potasında eritiyorlar, değil mi? Erittiklerinde altın kendisiyle beraber olan o cüruftan ayrılmış, sıyrılmış oluyor. İşte bu altının ateşe atılıp yabancı maddelerin kendisinden sıyrılması adına, temizlenmesi adına yapılan bu ameliyeye ihlas deniyor. Yabancı maddelerden tamamen ayrılmış, tertemiz hale gelmiş bu altına da halis deniyor. Sözlük manasını konuşuyoruz. Kur'an-ı Kerim bu kelimeyi yine sözlük manası itibariyle sütü anlatırken kullanır. Bu süt veren hayvanlarda der Kur'an-ı Kerim Nahl suresinde deliller vardır. Yani onlar da Allah'ı anlatırlar. Bakmasını bilen, arayan bir insan bunlarla da Allah'ı bulabilir, bilebilir der. O sadette sütü anlatır. O hayvanların o işkembenin arasından, işte içinden, o kanın arasından tertemiz, saf, dupduru ve içenlerin de böyle boğazından güzelce akıp geçen o sütü size içiriyoruz buyurur Kur'an-ı Kerim. Lebenen halisan saigan lişşaribin buyurur. Öyle bir süt ki tertemiz. Hiçbir bulaşıklık yok. Olabilir aslında. Geldiği yer itibarıyla içine birçok şey karışmış olabilir. Ama öyle olmuyor diyor. Biz onu size tertemiz, katışıksız, yani saf, yani halis bir sütü sizlere içiriyoruz buyuruyor.
Sözlük manası itibariyle bu demek. Dini terminolojide ise malum olunduğu üzere amelinizde rızayı ilahi olmalı deniyor. Yani Allah için onun emrettiği, onun rızasına ermek için yapılan bir iş, bir amel, bir ibadet, bir hizmet. Bunlar yapılırken sadece Allah'ın rızası gözetilecek. Onun halis olabilmesi, saf, tertemiz, dupduru olabilmesi buna bağlı. Ve buna yabancı maddeler, birazdan üzerinde duracağız, karıştırılmamalı. Yabancı maddeler karıştırıldığı zaman bir bardak sütün içerisine bir damla kan damlatılması gibi, yani onun kıvamını bozar, onun tadını kaçırır. Buradaki tadı kaçırmayı hem literal manada hem de mecaz manada anlayabiliriz. İşte ibadetlerin de tam kıvamında olabilmesi, hizmetlerin tam istenilen şeklinde eda edilebilmesi, onlara yabancı maddelerin karıştırılmamasına bağlı. Bunun üzerine duracağız şimdi. Ama önce şunu ifade edelim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ihlaslı insanları anlatırken onun çok orijinal bir kelimeyi seçtiğini görüyoruz. Cenab-ı Hak ihlaslı kullarını anlatırken onlar ihlaslı manasına gelen muhlis kelimesini değil de pasif bir kip olan muhlas kelimesini tercih eder, onu kullanır. Muhlas kelimesi ihlasa erdirilmiş manasına geliyor en hızlı söylemiyle. İhlasa erdirilmiş, ihlas kendisine bahşedilmiş, ihlas verilmiş manasına geliyor. Yani ihlas burada Allah'a nispet ediliyor. Şunu demeye çalışıyoruz. Bir insan ibadetini, hizmetini Allah için yapar, yapmalı. Ve onlara işte birazdan duracağız, yabancı madde dediğimiz riya gibi, süm'a gibi, ücüp gibi bir şeyle onun kıvamını kaçırmamaya çalışır. Bir mücadele ortaya koyar ve zaten ihlas Allah için yapılan ibadetlere başka yabancı maddelerin karıştırılmaması, karıştırılmak suretiyle kıvamının bozulmaması adına ortaya konan bir kavganın adıdır. Cenab-ı Hakk'a karşı o sadakati, o vefayı koruyabilme adına verilen mücadelenin, mücahedenin adıdır. Evet, ihlas bir savaştır efendim.
Yabancı maddeler gelmeye çalışacak. Hevamız, hevesimiz, nefsimiz bir taraftan şeytanla beraber çalışacaklar. Bizi hak yolundan uzaklaştırmaya gayret edecekler. Ama onlara mukabil biz de Rabbimize karşı ne kadar sadık olduğumuzu, ona ne kadar vefalı olduğumuzu ortaya koyabilmemiz adına bir gayret, bir kavga ortaya koyacağız. Bir kavga vereceğiz. Onlarla mücadeleye girişeceğiz. İşte bunun adı İhlas olacak. Şurada kalmıştık. Bir insan ihlaslı olabilme adına mücadele verir, o savaşı ortaya koyar, savaşta galip gelebilme adına stratejiler geliştirir, neler yapacaksa onları yapar ama sonra ona ihlaslı denmez de. Bu arada biz muhlis şeklinde ihlaslı kelimesini kullanıyoruz. Türkçe'de yanlış değil. Ama esas bu muhlas şeklinde Kur'an-ı Kerim'de yerini alır. Çünkü o insana ihlas Allah tarafından bahşedilmiştir. Örneğin Yusuf Aleyhisselam anlatılırken Cenab-ı Hak innehu min ibadinel muhlasin der. O ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı buyurur. Bir başka ayet-i kerimede Hazreti Musa bu defa anlatılırken aleyhisselam innehu kâne muhlasan denilir. O ihlasa erdirilmiş birisiydi denir. Bir başka ayet-i kerimede de bu defa İblis Cenab-ı Hakk'a böyle saygısızca konuşurken, ona karşı böyle laflar üretirken bir ara şunu söyler. فَبِعِزَّتِكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Senin izzetine yemin ederim ki onların hepsini azdıracağım ben. Yoldan çıkaracağım, baştan çıkaracağım onları. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Ancak senin ihlasa erdirilmiş kulların hariç. Ben onlara öyle bir etki yapamayacağım. Onları böyle tesir alanıma alamayacağım. Onları senin yolundan çeviremeyeceğim der. Burada da görüldüğü üzere bu kelime tercih edilir. Muhlas, ihlasa erdirilmiş. Bunun gibi bir kelime daha var Kur'an-ı Kerim'de. Cenab-ı Hakk'a yakınlığa mazhar olmuş insanlara mukarrab, çoğulu mukarrabun denilir. Allah'a yaklaştırılmış insanlar manasına. Bir insan düşünelim. İmanını tahkike yükseltebilmek için birazdan üzerinde duracağız. İhlasla irtibatlı ifade etmeye çalışacağız, heceleyeceğiz. Huzur meal hak, Allah'ın huzurunda olma adına bir performans ortaya koyuyor.
Güçlü bir iman sahibi olmak için okuyor, tefekkür ediyor, şakaklarını zonklatıyor, yoruluyor bu insan. Hayatını böyle geçiriyor. Yüksek bir performans sergiliyor ve Allah'a gerçekten yakın oluyor. Onun yakınlığını bir kemü keyif idrak ediyor. Hep onun huzurunda bir hayatı yaşıyor. Ve işte bu insana uzatmayayım. İşte bu insana Allah'a yaklaşmış insan manasına mukarrib denmiyor da Kur'an-ı Kerim'de. Pasif bir kip olan mukarrab kelimesi tercih ediliyor. Yani bu insan o kadar performansı ortaya koyacak, Allah'a yakın olacak ama neticede ona bu gayretleri hep lütfeden de Allah olduğu için bunu bir mazhariyet olarak görecek. Ben yaptım demeyecek. O lütfetti diyecek ve o mukarrabundan, Allah'a yaklaştırılmışlardan birisi haline gelecek. İşte aynen bunun gibi bir insan ihlaslı olma adına gayret gösterecek, onu kazanmak, muhafaza etmek, manilerini def etmek için şakaklarını zonklatacak, yorulacak, hep bir efor, bir gayret içerisinde olacak. O savaşı verecek ama kendisine ihlaslı değil de ihlasa erdirilmiş denilecek, muhlas denilecek. Evet, şimdi o ihlası bozan o yabancı maddelere geçebiliriz. Efendim, bizler de insan olarak böyle bir bilinmek, görülmek, takdir edilmek hissi vardır. Her insan güzelse güzelliğinin bilinmesini, görülmesini ister. Bir fazileti varsa o faziletiyle takdir edilmek ister. Ama bu vardır ama bu ibadetlere ve hizmetlere gelince bunların insanlar tarafından bilinmesi ihlasa aykırıdır. İşte buna malumunuz olduğu üzere riya diyoruz. İnsanın ibadet ederken, hizmet ederken Allah'a aslında bunu arz etme, Allah'ın gözüne girme adına, onun hoşnutluğunu elde etme adına bu ibadeti, bu işi, bu hayırlı hizmeti yapması gerekirken kendisini başkalarına da beğendirmeye çalışması. Yaptığı o işler için başkaları tarafından da takdir edilmesi, bunu istemesi. İşte bu ihlasa tamamen malum ters bir şeydir ve işte buna riya denmiş. Bu yabancı bir madde oluyor.
Altının o ateş potasına konup eritildiği ve saf hale getirildiği gibi, curufundan ayrıldığı gibi bu riya curufu diyelim ona, ondan da bir müminin kendisini sıyırması, arındırması, böylelikle tertemiz, halis hale kendisini getirmesi gerekiyor. Evet, bununla alakalı İmam-ı Kuşeyri mücahedeyi anlatırken Risalesinde bir zatı anlatır bizlere. Der ki bir zat var, bu insan hep namazlarını mahallesindeki mescitte hep en ön safta kılıyor. Yıllarca bu böyle devam etmiş. 5 vakit namazını mahallesinde, aynı camide, aynı işte cemaat içerisinde, imamın arkasında kılmış. Bir defasında, yıllardan sonra bir defasında biraz gecikmiş. Yine cemaati yakalamış da biraz gecikmiş. En ön safta kılamamış, imamın arkasında kılamamış da arkalarda bir yerlerde kılmış. Sonra bu zat bir süre görünmemiş. Hiç o mahallesindeki camiye gelmemiş. 3-5 ay diyelim. Tabi insanlar her zaman gördükleri zatı göremeyince merak etmişler. 3-5 ay sonra tekrar mahallesindeki o aynı camiye gelince bu sefer o diğer cemaat sormuşlar. Neredesiniz, gözükmediniz ortalıkta, hep namaza gelirdiniz, en ön safta kılardınız, ne oldu diye sormuşlar normal olarak. O zat demiş ki, ben demiş hatırlarsanız 3-5 ay önce en son geldiğimde en ön safta namazımı kılamamıştım. Ancak arka önler dolmuştu, geç kalmıştım biraz. Arkalarda bir yerlerde kılmıştım namazımı. Sonra düşündüm ben demiş. Ben namazımı en ön safta her zamanki yerimde kılamadığım için çok utandım. Sonra baktım ki kendime, ben aslında Allah'tan değil, sizlerden utanmışım, insanlardan utanmışım. Arkalarda bir yerlerde namaz kıldı bu insan, en önde kılamadı. Hani yerini kaybetti, seviyesini kaybetti gibi insanlara karşı bir mahcubiyet duymuşum. O yüzden 3-5 ay ben gözükmedim. O süre içerisinde de o namazlarımı, yıllarca namazlarımı demek ki çok riyakarlık için ben o namazları eda ettiğim için en ön safta o namazı kılma Allah için değil de insanlar için olmuş, muhasebe etmiş kendisini. O yüzden ben yıllardan beri işte namazlarımı da kaza ettim demiş o insanlara. O yüzden o kendisine göre bir muhasebeye tabi tutmuş. O yüzden efendim şu tavsiye edilir. İhlası koruma adına Allah'a karşı bir yakınlığınız varsa veya bir faziletiniz varsa onu belli etmeyin insanlara. Bir işaretle, bir ima ile değil sarahaten açıkça, bir işaretle bile, bir ima yoluyla bile kendinizi anlatmaya kalkmayın. Kendinizi ifade etmeyin. Siz o ibadeti, o hizmeti niçin yapıyorsunuz? Allah için. Öyleyse o Allah için olsun. İnsanlar bir başkası, bir yabancı madde diyelim. İşin içine girmesin. Mevzu karışık bir hale gelmesin. Cüruflar bulunmasın tavsiyesinde bulunulur. O yüzden ne yapmalı etmeli? Bir fazilet varsa o gizlenmeli. O yüzden o örnekten gidelim. Denir ki sen yine cemaatle namazını kıl. Onun faziletini kaçırma. Ama sırf kalbine böyle bir duygu gelebilir diye, hani bir mücadele, bir kavga idi ya, onu konuşuyoruz aslında. O kavgayı ver ve bile bile en ön safta yer olsa bile git arkalarda bir yerde namazını kıl. Mescidin, caminin bu tarafında kıl, bu tarafında kıl. Hatta başka bir mescide git. Yani insanlar seni hep aynı yerde görmesinler. Vay be, bu adam, bu insan 5 vakit namazını hep böyle camide kılıyor, en ön safta kılıyor demesinler insanlar. Sen bunu onlara dedirtme. Onların kalbine de gelebilir, daha tehlikelisi senin kalbine gelir bu örnekte geçtiği üzere. Ve sen artık kendini insanlara beğendirmeye çalışırsın. O yerde en ön safta namaz kılmayı Allah için değil de, onun faziletini, hak katındaki derecesini elde etme için değil de, insanların beğenisi için yapar hale gelirsin. O yüzden bunu yapma. Başka metotlar, stratejiler, işler geliştir falan, bu tavsiye edilir. Ben bunu namaz örneğiyle ifade etmeye çalıştım da herkes bunu kendi hayatında, içinde bulunduğu şartlara uygulayabilir. Çok ehli hizmet bir insan vardır aramızda, sizlerin içinde. Efendim, o kendini belli etmemeli. Ben zaten 40 yıldan beri işte bu hizmetlerdeyim. Ben işte 40 yıldan beri namazlarımı şöyle kılıyorum. Ben hep 40 yıldan beri pazartesi, perşembe oruçlarımı hiç aksatmıyorum falan. İnsanlar bilmesinler. İnsanlar bilmesinler. Bilen zaten biliyor. Başkasının bilmesine gerek yok. Ama iş öyle kolay değil. İşte o yüzden ihlasa kavga diyoruz. Bir savaştır diyoruz. Biz şimdi devam edelim. İşte insanın amelinde sadece rıza-i ilahi olması gerekirken yabancı maddeler gelebilir. Bunlardan bir tanesi işte görülmektir, görülme arzusudur. Biz buna riya diyoruz. Bir de süm'a vardır malumunuz. O da semi'a, duymak kelimesinden geliyor. İnsanlar beni duysun. O da şöhret manasına geliyor.
Zehirli bal. İnsanlar benim adımı duyunca heyecanlansınlar. Benim adım anılınca akan sular dursun. Allah Allah. Ben öyle birisi olayım. Bu insan işte öyle bir namaz kılıyor ki diye konuşulsun benim arkamda. Dini örneklerden gidiyoruz. Öyle bir ben bir hizmet insanı olayım ki insanlar böyle beni hep takdir etsinler. Vay be, adam adanmış birisi böyle. Kendisini hizmetlere adadı. Bu insan hep böyle yol yön değiştirmeden böyle devam ediyor falan. İşte buna da süm'a diyoruz. Bu da ilki kadar problemli, tehlikeli bir şey. Öyle olmamalı demeye gerek var mı? Ve üçüncü bir şık olarak da ücüp diyelim. İç beğeni diyoruz buna. Diğerlerinde bir ikinci şahıs gerekliydi. Bir başkası bizi görecek, bir başkası bizi duyacak. Bunda ona da gerek yok. İnsanın kendisini beğenmesi. Ben iyiyim zaten 40 yıldan beri, şu kadar yıldan beri ben şöyle namazlarımı kılıyorum, şöyle ibadet insanıyım ben, şöyle hizmetler yapıyorum, hiç yol yön değiştirmedim falan gibi insanın kendisini bir şey zannetmesi. Bu da problemli bir mevzudur. Yabancı bir maddedir. Yapılan amellere, ibadetlere, hizmetlere kesinlikle bulaştırılmaması, bulaştırılmak suretiyle kıvamın kaybedilmemesi, tadın kaçırılmaması gereken bir başka husustur. Evet. Peki böyle bir mücadele verilecek. Evet, yabancı maddeler var, bunlar girmesin. Peki nasıl olacak? Tamam girmesin ama nasıl olacak? Şöyle malum yardımcı olma adına örnekler veriliyor. Mesela deniyor ki 21. lemada, tefekkür-i imaniden gelen lemaatla bir nevi huzur kazanıp, Allah'ın hazır ve nazır olduğunu mülahaza edip, onun huzurunda başkasının teveccühünü aramamak, onun huzurundayken, onunla beraberken, huzur me'al hak dediğimiz şey bu. Hakla beraber olma. Onun huzurunda, onunla beraber olma, hazır olma. Onunla beraberken başkasından medet istemek, ona karşı ne kadar ayıp olur, ne kadar o adaba aykırı olur. İşte bunu düşünmek deniyor. Yani huzur meal hak, Allah'la beraberiz. Bir mümin için vahşet denilen, yalnızlık denilen bir şey yoktur.
O yapayalnız kaldığımızı zannettiğimiz, düşündüğümüz anlarda dahi Rabbimizle beraberizdir. O ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle bütün mekanlarda ve bütün zamanlarda hazır ve nazırdır. İşte bu şuurla insan yaşarsa o zaman o yabancı maddelerin ibadetlerine girmesine, onları hizmetlerine girmesine, bulaştırmasına, kıvamını, tadını kaçırmasına, bozmasına Allah'ın izniyle fırsat vermeyecektir. Ama bir defa daha tekrar edelim. İhlas işte bu kavganın adıdır. İşte bu verilen savaşın adıdır. Ve bir de şu söyleniyor, rabıtayı mevt, ölümü düşünmek. Ya bu insanlar beni beğense ne olur, beğenmese ne olur? Onlar da benim gibi fani, bugün varlar, yarın yoklar. Baki-i Zülcelal olan, hayyun la yemut olan, hep hayat sahibi olan ve ölümün kendisi hakkında söz konusu olmayan, olmadığı o yüceler yücesi zat beni sevsin. Bunların gözüne niye girmeye çalışayım ben? Esas onun gözüne girmeye çalışmak varken, onun hoşnutluğu, onun memnuniyeti varken ne yaparım ben bu insanları? Bugün varlar, yarın yoklar, boş ver gibi mülahazaları zihnimizde, gönlümüzde hep taze tutup Rabbimize karşı olan bu duruşumuzu hiç bozmamaya çalışmak, hep böyle bir saffet, Cenab-ı Hakk'a karşı o vefalı olma savaşının adı İhlas oluyor efendim. Ve aslında şunu da söyleyelim. Hani riyayı bahsederken o görünmek idi, başkaları bilsin idi ya hani. Orada aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şirki hafi diyor malum. Gizli bir şirk diyor. Yani insan kendisini Allah'tan başkalarına da beğendirmeye kalkarsa bu gizli bir Allah'a başkalarını ortak tutma da deniyor. İşte bu tevhide de aykırı oluyor. O yüzden İhlas Suresi diyoruz değil mi? Kul huvallahu ehad, hepimizin ezbere bildiği, ilk ezberlediğimiz surelerden. Orada niye ona İhlas Suresi denmiş? Çünkü orada sadece başka herhangi bir başka konu değil, sadece Allah Celle Celaluhu anlatılıyor. Orada başka bir konu yok. Katışıksız, başka bir konu olmaksızın Rabbimiz anlatılıyor. O yüzden ona İhlas Suresi denmiş. Ve bu yönüyle İhlaslı olmanın tevhid mücadelesi adına da önemli bir yeri vardır. Az önce o vefa savaşı derken aslında o aklıma geldi. Onun için şimdi arz etmiş oldum. Aynı zamanda ihlaslı olma bir tevhid mücadelesidir. Evet, şöyle toparlamaya çalışalım. İhlas, insanın gizlide açıkta hep aynı çizgiyi korumasının adıdır.
Yalnızken başka türlü, bir türlü, insanlarla beraberken bir türlü namaz kılıyorsak, Kur'an okuyorsak o zaman ihlasımızda karışıklık var demektir. Ve şununla bitirelim. Es-Susi diyor ki, o büyük sufi hak dostu, üst perdeden bir ihlas tanımı yapıyor. İhlas, ihlası görmeyi kaybetmektir. İhlasında ihlası görenin başka bir ihlasa ihtiyacı vardır diyor. Yani öyle olmak gerekiyor ki insanın ihlaslı gibi bile zannettiği bir ibadetini dahi bu tam olmadı, bunu tam yapamadım deyip problemli görmesi gerekiyor. O yüzden ben hiç hakikaten hatırlamıyorum, kitaplarda da görmedim. Herhangi birisi işte böyle bir zorluğundan ötürü dür ki sanırım hiçbir insan ben ihlaslıyım diyemiyor. Belki bazen ben bu işi Allah rızası için yapıyorum dediğimiz oluyor, duyduğumuz oluyor. Ama ben çok ihlaslıyım veya çok da değil, ben ihlaslı birisiyim. İnsanoğlu çok diyemiyor bunu. Çünkü bu çok büyük bir iddia olur. Çoğu zaman insan kalbine baktığında onu hep böyle böyle net göremez sanırım. Net göremez. Bir netlik yoktur orada. Bir karlanma vardır. Az veya çok bir karlanma vardır. O yüzden insanın kendisine ihlası nispet etmesi çok büyük bir iddia olur. O yüzden herkes kendini yollarda bilir. Olmaya çalışıyoruz. Allah nasip etsin denir ve en başa dönüp bitirelim. İhlas, Cenab-ı Hakk'ın seçmiş olduğu kullarına lütfettiği bir sırdır ve bizler de Rabbimizden işte bu sırrı istiyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim.